İ L B Danışmanlık'tan herkese merhaba. Bugün sizlere Schengen üye ülkelerinden olan Litvanya e, Schengen vizesi hakkında bahsedeceğiz. E, Biz e, Litvanya'dan e, mümkün olduğunca onaylı bir şekilde e, Schengen vizesi alıyoruz. Litvanya biliyorsunuz ki zor e, Schengen vizesi veren ülkelerden bir tanesi. E, Türk vatandaşı veya yabancı vatandaş, yabancı uyruklu vatandaşlar için de e, ya, geçerli. Yabancı uyruklu vatandaşlara e, seyahat dönüş tarihinden itibaren üç ay geçerli ikamet izni şartı arıyoruz. E, Türk vatandaşlarının e, E-Devleti veya e, E-Devlet üzerinden aldığımız evraklar, pasaportu, iki adet de e, biyometrik fotoğrafları bizim için yeterli. E, oturma izni olmayan e, yabancı uyruklu vatandaşlar ise e, kendi ülkelerinden e, Litvanya Schengen vizesi müracaatı olanağı sağlıyoruz. Detaylar için bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.